seksen dört yirmi merkez seksen dört yirmi dört. seksen dört otuz iki anlaşıldı.
Salih Ziya kim?
Anlaşıldı.
Sırt çantalarım lazım.
Abi merhaba. Biz burada her kış mağdur durumdayız. Ee, buranın çarşının en büyük sorunlarından birisi bu gece lambası aydınlatması hiç yok. Ee, bekçimiz yok. Daha önce bekçi tuttuk. Bekçi sıkıntı yaptı. Gece beklemedi. O yüzden bekçi gitti. Ondan sonra da bir bekçi bulamadık. Ee, her gün burada hırsızlık oluyor. Bir tane iki tane seslenmiyoruz ama bugün geldik mesela komşularla beraber. Bütün tezgahları talan etmişler. Yani götürmüşler. Ben şundan korkuyorum. Buraya yarın ileride bir tane birisi gelse ateş atsa çarşı yanacak. Biz sahipsiziz. Ben onu biliyorum. Ee, birisi kamyonla gelse buraya, arabasını dayasa, mallarımızı komple götürse yine hiç yapacak bir şey yok. Biz mağduruz. Yetkililerden e, yardım bekliyoruz. Yani diyeceklerim bu kadar.
Kapalı çarşının e, ilk sorunu kapalı çarşıda elektrik olmaması. Eskiden bizim yukarıdaki yanan şu projektörler gece gündüz yanıyordu. Fakat TEDAŞ abon- aboneliği iptal etmiş ve şu anda elektrik alamıyoruz. Gece burası zifiri karanlık. Ve karanlık olduğu için e, hırsızı veya işte çalmak için gelecek insanlar burada fırsat kolluyor karanlıkta. Çünkü bekçi de yok. Bekçiyi biz üç senedir dile getiriyoruz. Fakat esnaflar bireysel olarak hareket etmek istiyor. Bir araya gelemiyorlar. Bu da başlı başına bir sorun. Biz üç dört defa kendi dükkanımızın önünde otuz, kırk, elli bin liraya kadar olan zararımızı e, polis arkadaşların nezdinde e, tespit ettik. Kamera görüntülerini davacı olduk. Fakat e, duruşmaya da çıkmadık. Buradaki e, savcı ve e, polis arkadaşlarının nezdinde ifadelerimizi verdik. Bizim burada şikayetçi olmamamızdan e, yana oldular. Pişmanlıktan yararlanmak istediğini söylediler. Bizim buradaki maddi zararımızı getirsin. Biz de burada o zaman davamızdan vazgeçelim. Çünkü burada ciddi bir maddi kaybımız var. Son üç senedir burada elli altmış bin liralık sadece burada bildiğimiz rakamlarda maddi zayiatımız var. Bu kadar. Teşekkür ederim.